Hastaneden çıktım diye fotoğraf paylaştım. Ama bilin bakalım ne eksik. Ne arama var, ne bir mesaj var. Ya emoji bile atmamışlar ya.
Ararlar kızım.
Aman yok, bu saatten sonra aramasınlar zaten.
Bak şurada güzel bir yer var. Bir restoran. Gidip bir şeyler yiyelim. Bir rahatlayalım. Sonra eve geçelim. Olmaz mı? Ne dersin?
Ben istemiyorum.
Ben kurt gibi açım valla. Doğanın triplerinden doyarım diyordum ama yok.
Bak şurası geldik. Hadi gel. Şurada duralım. Ne dersiniz? Olmaz mı? Hı? Hadi gel. Hadi kızım. Hadi biraz hızlı. Al kardeşim. Hadi gel kızım. Gel bir tane.
Baba ya.
Gel. Gel bakalım. Sürpriz.
Ay inanamıyorum. Nasıl yani baba?
Güzel kızım benim.
Ya işte böyle alırlar aklını.
Biraz daha geç kalsaydınız toplanıp biz gelecektik hastaneye.
Birileri yolunu gözlemiş galiba.
Vallahi az kalsın seni abilikten reddediyordum.
Şu kadarcık kalmıştı Öz abiyle terfi etmeme.
Seni yalnız bırakacağımızı mı düşündün?
Teşekkür ederim.
Hadi gel.
Gelin hadi.
Gel kızım yavaş yavaş. Yavaş yavaş kızım.
Böyle geçiyorum.
Hoş geldin. Nasılsın? İyi. Rüzgar?
İyi Mehmet abi, sen nasılsın? Buyurun. Siz de lütfen.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Anna teyze.
Gel kızım. Gel otur böyle.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Süslü. Al bakalım ihtiyaç listesi, ellerinden öper.
Çekirdek. Kime bu?
Bana. <laughs> Çok hoşuma gidiyor böyle çıt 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 terapi gibi oluyor. Akşam hazır olsun.
Maalesef o kadar vaktim yok.
Hayırdır? Ne oldu? Vaden mi doldu? Öleceğim mi yoksa? Tövbe estağfurullah.
Emel Karahan, mahkemeden yazı geldi. Tahliye oluyorsun, eşyalarını hazırla.
Çekirdek borcum olsun artık. Ah dur, neredeyse unutuyordum.
Nasıl yani?
Kadriye Hanım, telefonunuz.
Ne alaka ya? Benim telefonum falan değil o.
Kadriye, gel buraya.
Ne? Ne?
Ayşe, Ayşe. Al bu Kadriye'yi hücreye götür, aklı başına gelsin.
Ya yalan söylüyor. Benim telefonum falan değil o. Ya bıraksana kolumu. Ya bırak dedim, yalan söylüyor. Anlamıyor musun?
Hiç bana öyle bakma. Biz birbirimize benziyoruz demiştim. Sen de olsaydın bu fırsatı kaçırmazdın. Kabul et.
Ama bak süstüm. Ya yalan söylüyor. Yemin ederim yalan. Süstüm sana diyorum.
Sen de yarım saate hazır ol.
Ne bu acele kız? Daha yarım saatim var. Yedi kaçtı gibi. Zengin kalkışı derler onu.
Ha, zenginsin anladık onu. Ee, senin artık bunlara da ihtiyacın olmayacak.
Ben eşyalarımı kimseyle paylaşmam. Ayrıca bunlar size olmaz.
Bak sen. Kız. Bir deneyelim de. Gör bakalım üstümüze oluyor mu? Olmuyor mu?
Şş, yavaş ol. Biz de bir deneyelim. Öyle kaçmak yok hemen.
Bekle bakalım, bekle.
Bu kadar acele etmene gerek yok.
Emel Hanım.
Beni evime götür. Hemen evime götür.
Eline sağlık kızım. Hiç gerek yoktu. Zahmet etmişsin.
Aman canım ne zahmeti. Handan Necmiye anne gelmiyor deyince içime sinmedi.
E canım hasta ziyareti kısa olur. Gidersin geçmiş olsun dersin, döner gelirsin evine. Yeni yeni adetler çıkarttılar başımıza. Allah Allah. Gece gece bu böyle düğüne gider gibi olacak şey mi? O ses ne öyle?
Bizimkiler. Defne göndermiş. Uuu, ay ne kadar güzel eğleniyorlar. Ama hak ettiler.
Bu senin kız kardeşin de hiç utanmıyor elin adamının yanında.
Ne yapıyor?
Yakışıyor mu hiç?
Niye yakışmasın? Necmiye teyze gülmesin mi? Onca şey yaşadı bu kadın, hakkı değil mi?
Gülmesin diye ne var? Gelsin evinde gülsün. Uşakların yanında, elin adamının da bir de yer yokmuş gibi gitmiş yamacında oturmuş. Benim onayım yoktur.
Neye onayın yok?
O adamla evlenmesine.
Ya Necmiye teyze ilahi. Nereden çıktı şimdi evlilik?
Aa, sen olacağına bak. Ha, ben izin vermiyorum. Vallahi de vermiyorum, billahi de vermiyorum. Ha, kızım sen şunları da kaldır. Ben zaten yemiş kadar oldum.
Ay Allah mı dedirtti acaba? Ay nasıl da yakışıyorlar. Hey. Ay dua niyetine amin.
Mehmet, ee, sana çok teşekkür ederim. Yani bir an öyle korktum ki bir yanda Rüzgar, bir yanda Doğa. Ama bilmeni istediğim bir şey var. Doğaya bir şey olmasına asla izin vermezdim.
Biliyorum Handan, biliyorum. Ben de Rüzgar'a bir şey olmasına izin vermezdim. Yani Yasemin'e de söylemiştim. Rüzgar benim de evladım sayılır. Yani senin evlatlarını kendi evlatlarımdan asla ayırmıyorum. Ben her zaman onların yanındayım. Senin de.
Kanka. Yesene oğlum şunları. Alo. Oo kime diyorum ya? Aradığımız Rüzgar'a şu an ulaşılamıyor.
Hı, ne?
Bir adet sesli mesajınız var Rüzgar Bey. Dinlemek için biri tuşlayınız. Oğlum hadi dönsene masaya ya. Bak buz gibi ettin yemekleri.
Tamam tamam.
Abinin sinirli biraz.
Aa. Ortamda aşk kokusu mu var yoksa bana mı öyle geliyor?
O koku benim kokum biriciğim. Adı da aşk bombası.
Bana bak, çek şu elini. Yoksa çekeceğim senin şu pimini ve olduğun yerde patlayacaksın.
Tamam çektim. Çektim.
İyi misin? Farklı bir şey söylemek ister misin?
Yok, gerek yok. Bu ara midem biraz kötü biliyorsun. Havuç yiyeyim. Havuç yer misin? Sen yer misin? Doğa? Havuç. Al.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Tamam, ben de eşlik edeyim sana.
Ferit sorun yok yani başıma bir şey gelmez, korkma.
Peki.